Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanaldan şimdi herkese selam. Redmi Note on dört Pro ikinci sim kartı nasıl takılır onu sizlerle paylaşacağım. Sim kartını takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Kendi iğnesi derken zaten bunlar standarttır. Aynı iğneyle bütün akıllı telefonlara açabiliyorsunuz. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman içeride bir yay sistemi mekanizma var. Bastırınca atıyor zaten. Çıkardığın gibi sim bir zaten sizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi çip yeri ekrana bakacak şekilde takıyoruz. Hemen şu şekilde yapalım. Gördüğünüz gibi ikinci sim kartı yerine hafıza kartı takabiliyorsunuz. Hafıza kartı takmadığınız zaman ikinci sim kartı yatay olarak takabiliyorsunuz. İlk önce hafıza kartı takalım. Hafıza kartı takmak istediğiniz zaman şu şekilde takıyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle. Hemen çıkaralım onu. İkinci sim kartı takalım. Evet, gördüğünüz gibi tepsideki gibi takıyoruz. Şurada kesik yeri ve sim karttaki kesik yeri birbirine bakacak şekilde takıyoruz ve çip yeri arka kapağa bakacak şekilde takıyoruz. İkinci sim kartı şu şekilde takıyoruz. Ve şuradaki giriş ile telefondaki giriş birbirine bakacak şekilde takıyoruz. Şöyle. Evet, Redmi Note on dört Pro ikinci sim kartı bu şekilde taktık. Gördüğünüz gibi her iki şebekemiz de geldi. Gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi bir Türk Telekom ve ikincisi Turkcell. Her iki sim kartı da aktif şu anda. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.